Açıklayalım olayımızı.
Açıklayın lütfen.
Işıl benim lisede öğrencimdi.
Ay hem de nasıl bir
Bir tesadüf bizi bir araya getirdi.
Evet hocam, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi nerede kalmıştı?
Şeyde kaldık, kuzenimin evindeyiz.
Evet.
Yemek yenecek. Ben üniversitede kazandığımı öğrenmişim. Orada kaldık. Sonra işte oradan artık evlere gidildi. Aradan bir hafta falan geçti. Ben bu olayı söyledim. Böyle böyle ben üniversite okuyacağım diye. İşte bu şu anda eşim olan, o zaman nişanlım olan kişi diyeyim. <laughs> Kişi. Çok komik oldu ya.
Kişi, evet.
O şey yaptı. Dedi ki şöyle bir artistlik yaptı. Yani hani resmen böyle bir şey. Hani hayır olamaz gibi hani Türk filmlerindeki şey. Ya üniversite ya ben dedi.
Hayır, olamaz.
Olamaz dedi. Hayır olamaz dedi. Ya üniversite ya ben dedi. Ben de şöyle yaptım. Öyle mi? Seçim mi gerekiyor dedim. Üniversite canım dedim.
Gerçekten. Uhu.
Şöyle dedim.
Gerçekten o dönemde çok zordur ama bunu söylemek.
Ya dedim ki ben dedim hani evlilik hayatıma her zaman girebilir ama ben üniversiteyi tekrar okuyamam dedim. Bu şansımı kaçıramam. Eğer bir seçim istiyorsan dedim, seçimim bundan yana olacak dedim.
Ne söyledi?
Yüzükleri fırlattık birbirimize suratına ve ayrıldık.
Aa! Aa!
Aradan <laughs> bir hafta falan geçti tekrar. Telefon etti bana. Dedi ki ben dedi çok bencilce davrandım dedi. Bilmiyorum dedi hiç ama dedi bana niye söylemedin? Ben dedim kimseye söylemedim. Hatta bana şöyle bir şey söylemişti. Yani benim dedi hiç mi hayatında bir önemim yok? Yani ben diğer kişiler gibi miyim? Hani bana niye söylemedin? Neyse böyle bir takım tripler miripler oldu. Ondan sonra trip at.
Tripler, evet.
Ondan sonra dedi ki şey dedi yapalım dedi gidip dedi üniversiteye kaydını ben de yardım edeyim dedi falan. Ondan sonra işte aa, sonra da işte şey dedi ama dedi yani şey yapma dedi.
Aa, bir de yardım edecek, evet.
Lütfen dedi orada dedi şey böyle kafelere mafelere gidip oturma dedi kıskanıyor.
Allah Allah.
Kıskançlık.
Bak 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 bak.
Ha. Ben de ha ha dedim. Zaten hayatımda şöyle bir tarzım vardır yani genelde.
Hayır demem pek. Ya tamam derim.
Evet.
Ama ben tabii yine bildiğimi okurum yani. Çünkü söylediği şey yani kafelerde oturma. Dersler arası var mesela 2 saat boşluk var. Ne yapacağım yani? Nerede oturacağım?
E tabii.
Arkadaşlarımla tabii gidip kafede de oturduk yani.
Tabii.
Öyle bir kıskançlık krizine girdi. İlk zamanlar böyle okul başladığı zaman her gün gelip böyle beni okuldan almalar, arada bir gelip gözükmeler falan.
Aa!
Sonra baktı ki başa çıkamayacak tabii.
Öyle mi?
Ondan sonra şey yapmadı, öyle bir şey yapmadı.
Hmm.
Ondan sonra ben işte birinci sınıfta nişanlıydım.
Bak bak bak.
İkinci sınıfta evlendim. Üçüncü sınıfta çocuk doğurdum.
Aa!
Tabii. Bir de böyle karnım burnumda okula gittim falan.
E ya.
Orada da çok anılarım var. Çok.
Oo! Dur bakayım o zaman.
Artık bir hafta kalana kadar. Ay hele bir anım var. Bunu anlatmadan geçemeyeceğim.
Lütfen anlatın. Evet.
Şimdi bizim okulda, üniversitede şey vardı. Seçmeli ders vardı. Resim, müzik, beden.
Evet.
Bunun üçünden birini seçiyorsun. Ben en çok müzikle ilgili olduğum için müziği seçmiştim.
Kaç? Sınıf kaç?
Bütün fakülte hayatı boyunca 4 sene.
Birinci sınıf.
4 sene müzik var. O da neden?
Evet.
Şöyle, eğer ileride okulu bitirdikten sonra mesela atıyorum ortaokulda falan öğretmenlik yaparsan eğer okulda müzik hocası yoksa onun yerine derse girebiliyorsun. Hani böyle şeyin olduğu için.
Aa.
Diplomanda öyle bir şey var yani.
Hmm.
Her neyse, şimdi tabii ki müzik dersinde bize blok flüt
Hı hı.
öğretiyorlar. Çünkü ortaokuldaki öğrenciye blok flüt çalmayı öğreteceğin için. Benim de düşün böyle artık elimde blok flüt. Bir de o blok flütün şöyle bir özelliği vardır.
Hı.
Eğer yanlış düğmelere basıp da böyle şey yaparsan çok kötü sesler çıkarır.
Evet, öyle.
Benim mesela sınavım olduğu zaman oturup çalışıyordum ben ona. Ama tabii çok acayip sesler çıkarıyor falan.
<laughs>
Ondan sonra ve çaldığım şarkılar da öğretmenim şarkısı, daha dün annemizin.
Evet,
Ondan sonra işte atıyorum öyle şey anneciğim şarkısı falan böyle hani ortaokul şarkıları.
evet.
O blok flütler bilen bilir üçe ayrılır. Böyle ayrılır birbirinden.
Hmm. Aa, evet.
Şimdi ben böyle çok acayip ses ayrılır.
Aa, hayır. Alman markası ayrılmaz. İkiye ayrılır.
Bilmiyorum, benimkiler ayrılandı.
Hmm.
Şimdi ben böyle çok acayip sesler çıkartıp çalışıyorum ya. Benim kocam çok rahatsız oluyordu. Ara kapıları kapatıyor falan, ben çünkü çalışıyorum.
E.
Sonra bir de bakıyorum bazen mesela çalışacağım. Aa, bir de bakıyorum bir parçası kayıp. Saklamış ki bulamayayım diye. <laughs>
<laughs> Rahatsız oluyor yani.
Bir gün hiç unutmam, böyle alışverişe gidiyorum. Aşağıdaki komşu, tanımıyordum doğru dürüst kadını. Bana, çünkü ben flütü çalarken aşağıdan da flüt sesi geliyor. Karşılıklı paslaşıyoruz. Ben çalıyorum, aşağıdan da biri çalıyor.
Ee,
Aşağıda karşılaştık kadınla. Ben de markete mi ne gidiyorum. Dedi ki bana, benim de karnım burnumda hamileyim hem de.
evet.
Bana dedi ki, ay dedi size bir şey soracağım dedi. Sizin dedi evde dedi yeğeniniz falan mı var dedi. Sizden flüt sesi geliyor dedi. Ben dedim yok dedim ben çalıyorum <laughs> dedim. Ben çalıyorum.
Süper.
Ben çalıyorum. Kadın demiştir ki manyak herhalde niye çalıyor bu flütü.
<laughs>
Her neyse bir günde artık böyle mesela müzikten final sınavımız var. Biz de annemle Kadıköy'e bebek alışverişine gideceğiz. Benim çünkü doğumum yaklaşmış artık. Anneme dedim ki anne benim dedim okula uğrayıp dedim müzik sınavına girmem lazım dedim. Tamam dedi ben de geleyim dedi. Beraber gittik. Böyle sırayla herkes giriyor sınava. Sıra bana geldi. Ben de artık 9 aylık hamileyim yani.
Yani.
Artık bir hafta sonra falan doğum yapacağım düşünün. Bu çok komik ama bunu kime anlatsam herkes çok gülüyor. Hocamız da Toroslu Belen diye bir adamdı. Adamın adı Toroslu. Toroslu Belen. Adamın yüzü hala şu an.
Toroslu Beren.
Toroslu Belen.
Evet.
Ondan sonra dedi ki bana şey dedi. Buyur, girdim içeri. Annemi gördü. Gelsin anneniz dedi. Annem de girdi. Şimdi annem oturdu. Ben de böyle hani şu öğrenci sandalyeleri vardır ya masalı. Zor oturuyorum tabii oraya düşün karnım burnumda.
Evet.
Ondan sonra neyse oturdum. İşte söyle şarkını dedi. Yani flütünü çal dedi. Flütümü çaldım. Ona çalışıyorum ya flütümü çaldım. Sonra şarkı söylemeye geldi sıra.
Evet.
Şöyle bir şarkıydı hiç unutmuyorum onu. Şöyleydi bakın. Hey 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 ya hey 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 ya hey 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 diye başlıyor şarkı.
Aa, bilmiyorum.
Sonra devamı nasıldı bilmiyorum. Ben onu böyle şey yaparken karnım öyle bir oynuyormuş ki hey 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 ya dedikçe böyle karnım tabii hani hamileyim ya.
<laughs> Tabii.
Annem diyor ki orada diyor doğuracaksın zannettim diyor çok kötü oldum diyor. Birkaç defa tekrarladık çünkü. Yani böyle anılarım var işte.
Çok güzel ya hocam ya.
<laughs> Anı çok.
Yani tabii.
Ben de anı çok.
Yani öyle Neslihan Kutluay benim anladığım hocam. İngilizce öğretmenliği, İngilizce eğitimi, kendi öğrenmişliği, lise, kolej, öğretmenliğe başlamış. Müthiş bir kolej deneyimi. Sonra işte üniversite, eşiyle tanışması, evliliği, üniversite.
Her şey olay.
Müthiş. Yani gerçekten onun dışında anılarınız, çok teşekkür ediyoruz size. Ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Açıklayalım olayımızı.
Açıklayın lütfen.
Işıl benim lisede öğrencimdi.
Ay hem de nasıl bir
Bir tesadüf bizi bir araya getirdi. Yani gerçekten 15 senem oldu Işıl.
Ellerinizden saygıyla öperim.
Öp canım. Canım ne kadar güzel, çok hoşuma gitti.
Ay hoş geldin. Ayol börek çıkardım size. Güzel kısırım da var.
Diyetteyim be yavrum, ben diyetisyeni.
Cansın sen.
Aşkım sen hep diyettesin. Bildim bileli.
Ama bile evet biliyorsun sen beni biliyorsun.
<laughs> Güzel bir çayımızı da demleyelim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ben Işıl Hanımcığım, sevgili güzel Işıl'ım benim, çok güzel gördüm seni.
Evet.
Ben kahve içeyim.
Tabii hemen. Nasıl arzu edersiniz hocam?
Nasıl alayım? Türk kahvesi mi yapacağım?
Türk kahvesi. Nasıl?
Orta.
Orta peki. Ay.
Çocukların nerede?
Bu Simge evi gezdirsin.
Musallat olun.
Göster. <laughs> Hayatım en üst kata çıkın
Çocukların nerede? Benim torunlar nerede bakayım?
Ha?
çocukları görürsünüz.
Ha?
İsterseniz bir tanesi ayakta çağırayım hemen.
Kuzucuğum, organik limonlu kek, tam buğday.
Şey mi, ayakta olan kız mı?
Cüneyt bir kapar mısın?
Çanan yok, çanan babasında.
Aa, o zaman açma. Gel açma, uyusun.
Kim var burada? Bebek mi var burada? Bebek var. Gel, gel, orada. Bu şey kız galiba, değil mi? Kız mı bu? Kaç yaşında? Maşallah, çok tatlılar, çok. Ha, ben bir çekeyim. Işıl'ın evi. İşte değil mi?
Vallahi ya.
Canım.
Ay kokunuz bile aynı be hocam. Vallahi da billahi da. Ay canımın içi.
Canım benim ya.
Çok özelsiniz.
Evet gerçekten sen de öyle.
Çok özelsiniz. Ağladım ağlayacağım.
Benim için. <laughs> Ay canım benim ya. Şöyle diyelim. 2004 sanıyorum değil mi Işıl? 2004 mü senin lisedeki o yıl?
Tabii 2004-2005.
2004, 2005.
2006'da Bilgi'ye girdim.
Evet, 2004-2005'ten kalan bir mazimiz var bizim Işıl'la.
Çok değerli bir öğretmen. Bütün öğretmenlerim benim için her zaman çok değerlidir ama Neslihan Hoca bir tık biraz daha bir öndedir. Simge hocamız da tabii ki de çok çok değerli bir öğretmenimiz. Benim arkadaşım ama her zaman bir şeyler öğrenmeye çok zevk alıyorum.
Estağfurullah.
Estağfurullah değil, bu böyle yani. Hani çocuklarımla alakalı olur, akademik olur, bir şey olur. Simge ya ne diyorsun dediğimde her zaman bana destek veren hem bir arkadaşım hem de çok değerli bir eğitmenimiz.
Oh. İyi.
<laughs> Buraya da böyle bir sevgi böcekliği yapayım.
İşte biz böyleyiz. Bu kadar da değerliyiz.
Evet. Evet. Yani yabancı dil öğretmenleri değil mi hocam? Yani
Biz bir başkayız.
çünkü empati kurmayı bilen, doğru bir iletişim, doğru bir değil mi, eşitlikçi iletişime inanan, o anlamda daha demokratik ve daha üst
Evet. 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 Katılıyorum. Katılıyorum.
Ya dedikodu yok mu? <laughs>